Human Rights Watch?
Freedom House önce kendisini sorgulaması lazım.
Do you...
Kendisini sorgulaması lazım. Bunlar öncelikle Türkiye'de kırk yılda kırk bin vatandaşımız öldürüldü. Şu anda Diyarbakır anneleri bin yüz gündür H D P'nin kapısı önünde evlatlarını bekliyor. Bu anneler çocukları on iki yaşında, on üç yaşında, on dört yaşında dağa kaçırılanlar. Nerede bu Freedom House? Önce gelsin bir defa o Diyarbakır annelerini bir ziyaret etsinler. Bu anneler neyi bekliyor orada? Kaçırılan evlatlarını bekliyor. Peki bu evlatları kaçıran bu H D P'liler, bu P K K'lılar, bu Y P G'liler, bunlar bunu özgürlük adına mı yapıyorlar? Bu nasıl özgürlüktür? Bir defa özgürlüğün tanımını iyi bileceğiz. Özgürlük, benim özgürlük alanımın sizin özgürlük alanınıza kadardır. Sizin özgürlük alanınız da benim özgürlük alanıma kadardır. Ve bu anlayışla eğer bunu sürdürürsek netice alabiliriz. Ama bugün Türkiye'de bir Kandil gerçeği var. Bu Kandil gerçeğinde de on üç, on dört, on beş yaşında kız çocuklar dağlara kaçırılıyor ve bu dağlarda boyları kadar silahlarla bunlara eğitim yaptırılıyor. Acaba bunları biliyor musunuz? Acaba Freedom House bunları ne kadar takip etti? Hiç.
That is whataboutery with respect, Mister President. What about the journalists you've jailed? What about the civil rights activists you've jailed? The human rights lawyers that you have jailed?
Benim şu anda ülkemde cezai bir durum olmadıktan sonra hukuk noktasında herhangi bir cezai yaptırıma muhatap olmadıktan sonra gazeteci, kalemşör, fikir bunlardan cezaevlerinde olan yok. Hepsi bunların sadece bir dezenformasyon. Bunları da biz yutmayız.